Aman aman hiç konuları açma. Aman hiç konuları açma.
Bence de açma ya. Hiç de umurunda değil yani zaten konularını senin.
Aman Afet hiç konuları açma Allah aşkına, ortalık çok karışık.
Ne istiyorsun kız? Derdin ne? Derdin ne? Bırak gitsin o zaman. Hem öyle hem ne yemeğe geliyorsun ne şeye geliyorsun. Hayırdır?
Dondu kız.
Hayırdır kız? Ne
Ne dedi kız?
bakmışsın yanında kucağındasın.
Dondu kız.
Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun? Ya engelli ya bırak git. Bir yandan ha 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 bir yanda ho ho ho.
Ya Afet onun adını anma ya. Gene bak konuşacak ya.
Kimsenin adını almıyor. Senin, sana soruyorum.
Bak gene konuşacak, onunla alakalı konuşmak istemiyorum.
Senin derdin ne kızım? Derdin ne? Derdin ne? Morali bozukmuş. Beter ol.
Afet onunla alakalı konuşmak istemiyorum bak.
Beter ol. Beter ol. Bana ne? Ben de aynı konuyu konuşmuyorum zaten. Sen dedin moralim bozuk diye.
Onunla alakalı konuşmasan sevinirim Afet.
Sen demedin mi kızım moralim bozuk demedin mi?
Afet lütfen onunla alakalı. Tamam onunla alakalı konuşma.
Ben o demiyorum. Bak ben kimse diyorum. Senin, sana hesap soruyorum. Moralim bozuk diyen sensin.
E tamam beni konuş, tamam beni konuş.
Tamam niye moralim bozuk? Anlat bakayım.
Boş ver boş ver. Ay senle konuşulmuyor.
E, moralim bozuk diyorsun. Ben de konuyu açan ben miyim şimdi?
Senle dostluk yapılmıyor Afet.
Niye moralim bozuk hayatım?
Sude teşekkür ederim Sude'ciğim.
Anlat bacını anlat. Anlat bacını anlat. Niye moralim bozuk? Anlat bacını niye moralim bozuk? Lafı sen attın. Niye moralim bozuk?
Yok çok mutluyum, çok mutluyum.
Tamam.
Sude'ciğim teşekkür ederim aşkım.
Peki mutluysan sorun yok.
Yok yok mutluyum. Ay, Çağla sen ne yapıyorsun canım?
İyi tamam bak böyle gel.
Nasıl?
Bir şey yok.
Bir şey yaptığımız yok. Afet'le yayın yapıyorduk. Dünkü bir şeyi attım onu. Konuyu açmak için konuşmuyorum o yüzden.
Merve teşekkür ederim aşkım benim.
Attı mı kız bana Instagram şeyden WhatsApp'tan.
Kime kim? Ben benle alakalı mı?
Ay açma anne boş ver açma. Kendi gelsin bana aslanlar alsın. İşine geldiği gibi Onur Sevmeyin de az şeyini yalamadı zamanında. Şimdi başka tutunacak yer arıyor kendine. Her zaman kendine tutunacak bir yer arar.
Kimi söylüyor? Aman Afet benle alakalı konuşmam. Lütfen uğraşamam. Gerçekten yani artık hiç mutlu
Başkasının hakkında konuşuyor yol seni değil.
He benle alakalı. Tamam hadi birini alın, birini alın.
Yok bende kimse.
Karabey'i alsana.
Kim? Kimi?
Karabey.
Karabey bende ekli değil ki.
Ay bunu o pardon şey Hülya sana söylemiyorum. Çağla sana söylüyorum. O şahıs onu açana ona saydırdıklarımı alsın lütfen. <laughs> Ona saydırdıklarımı alsın. Kaç yaşına gelmiş adamsın lan. Yurt dışındasın evlenemedin bu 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 da sin, zavallı diyeceğim de bu da zavallı bu da az, bu çakal değil yani bu da az çakal değil.
Kız Afet sus şimdi bana saydıracak sen dur.
Yok yok şey Çağla'yla konuşuyoruz. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bana diyor.
Şimdi kaç yaşına gelmiş yurt dışında Aşko seni aşkım seni konuşmuyorum.
Aşkım ama ben buradayken konuşma Afet. Yee.
Çağla'yla dertleşiyoruz. Bak bir şey söyleyeceğim.
Aşkım şu an bana küfür edecek ama sen anlamıyorsun.
Ederse etsin, ederse hayır bunu, bunu söylemem gerekiyor.
E sen de niye bu kadar korkuyorsun? Git susturma kararı çıkar.
Bunu susun lütfen.
Ama bak bana kü Afet lütfen susar mısın?
Hülya sadece iki dakika rica ediyorum.
Bak hatırım varsa sus bak gerçekten
Sadece iki dakika. Bir dakika tamam.
Abi kadroyla ölümüne
Sadece bir dakika
uğraşamam onunla.
giderim ha.
sus. Sadece bir dakika sus lütfen. Sadece sen de sus kardeşim.
Afet bak gerçekten beni bak
Sesini kapatıyorum. Çağla'yla dertleşer. Şimdi Çağla, dur şunun aptalın sesini kapatayım. Bu da az dur. Bunu da az durmuyor. Bunu da az durmuyor. Şunun sesini kapatayım da dur.
Ama öyle bir de
Bunu da az durmuyor. İkisinin sesini kapattım aşko. Şimdi Çağla'cığım o bu videoyu paylaşacağına gitsin kendi e, ona ettik, ettiğim e, küfürleri paylaşsın. Yurt dışında yaşıyorsun. Kimseye bir bok, yaşın kaç, başın kaç, evlenmemişsin, iktidarsız mısın, nesin anlamadım, çözemedim ama neyse niye senin evlenmedin? Bir erkek dediğin adam bir yaşında senin çoluk çocuk olması lazım. Bir de yurt dışında bir adamsın yani. Yurt dışında yaşayan bir adamsın. Kaçarsın tabii. Hadi Hülya'yı mı buldunuz zavallı diyeceğim, onu mu kandırıyorsun diyeceğim. Hülya da az şeytan değil. Anlamadım ben bu işi. O da az şeytan değil. <laughs> Yani
Karabey nasılsın?
Sesini kapatmadım. Neyse aynen kaçarsınız böyle, böyle kaçarsınız aptal şeyler.
Ya o sustursun diye şey yapıyorum.
Ne tek tek kız, ne tek tek beşe, niye tek tek Allah aşkına bırak bu işte Hülya.